Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T soru tahmin videolarımızın kırk birinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bakalım bu videoda ben sizler için nasıl sorular seçip hazırlamışım. Hemen soru çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda bir dünya haritası var. Ne diyor? İnsanların faaliyetlerini doğal çevre koşulları olumlu veya, veya olumsuz yönde etkilemektedir. Evet, doğru. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen yerlerden hangisinde soğuk hava koşullarına bağlı olarak insan faaliyetlerinde zorluk yaşandığı söylenilebilir demiş arkadaşlar. Yani soğuk hava koşulları, soğuk hava dediğimiz yerde neyi tercih edeceksin? Kutup bölgelerini tercih edeceksin. Ee, bu alanda neresi? dört numara. Şimdi arkadaşlar şurada bir numara ne yaşanır burada? Burada kurak, çöl var. Ee, şimdi e, şurada iki numaralı alan nedir? İşte bitki örtüsü diyebiliriz buraya. Tamam, bitki örtüsü. Yani beşte çok fazla şey olmasa da kuraklık etkili. Ama dört numaralı alan nedir? Soğuktur arkadaşlar. Yani bu üç numarada herhangi bir şey yok. Venezuela falan, burada insanlar zaten yaşamlarına devam ediyor. Doğru cevabımız ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. İkinci soruya gelelim şöyle. Doğal afetlerle alakalı sorumuz. Aşağıda bir doğal afetle ilgili habere yer verilmiştir. Tamam. Son yılların en şiddetli kasırgalarından biri olan Irma kasırgası ilk olarak A B D'nin doğu sahillerini vuracak. Bu nedenle A B D hükümet alarma geçmiş durumda. Hükümet alarma geçmiş durumda diye düzeltelim. A B D'ye doğru ilerleyen Irma kasırgasının ilk görüleceği eyalet olan Florida'da yedi yüz bin kişi için daha tahliye kararı alındı. Florida'nın güney ucunda Key West'ten kategori dört şiddetinde girecek Irma'nın kuzeybatıya doğru ilerleyip üç milyon nüfuslu Tampa Bay. Aslında Tampa Bay dediği arkadaşlar koy körfez olarak geçer. Tampa Körfezi bölgesine ulaşması bekleniyor. Kasırganın etkili olacağı bölgelerde tahliye edilmesine karar verilen insan sayısının yedi milyona ulaşması bekleniyor demiş. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisi için haber bültenindeki gibi erken uyarı ağının geliştirip tahliyenin yapılması beklenmez? Şimdi her ne kadar biraz e, haberi yapan arkadaş e, bayağı bir eksik kelimeler kullansa da soruyu anladık arkadaşlar. Diyor ki hangisinde erken uyarı sistemi yoktur? Tsunami'de var mıdır arkadaş? Depremden sonra olduğu için erken uyarı sistemi olur. Selde var mıdır? Çünkü meteoroloji e, uyarı yapabilir. Vardır. E, taşkında yapabilir mi? Yapabilir. Orman yangını mesela sıcaklar artarsa arkadaşlar derler ki orman yangınları çıkabilir. Yapabilir. Fakat depremde böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Depremde erken uyarı sistemi yok. Tamam mı? Deprem önceden tahmin edilemez. Depremi tahmin edebilen e, ne bir e, matematik vardır ne de bir teknoloji vardır arkadaşlar. Yoktur. Tamam. Devam edelim.
Evet, sıradaki sorumuz göçlerle alakalıymış. Ne diyor? Göçleri isteğe bağlı veya zorunlu olarak ikiye ayırdığımızda örneklerinden hangileri zorunlu göç olarak değerlendirilir? Zorunlu. Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan anlaşma gereği Anadolu'da yaşayan Rumlarla Yunanistan'da yaşayan Türklerin yer değiştirmesi. Nedir bu? Mübadele. Arkadaşlar bu zorunludur. Mecbur. Anlaşma. Yani e, anlaşma yapmışız Lozan'da. Ondan dolayı. O hepsinde varmış. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra iş gücü açığı oluşan Batı Avrupa ülkelerine Türkiye'den işçi göçlerinin gönderilmesi. Yok, bu zorunlu değil. Gönüllü. İsteyen gider çalışır. Zengin olur. İsteyen gitmez kalır. Hala aynı şekilde durur. <laughs> Üçe devam edelim. Suriye'de yaşanan iç karışıklıklar nedeniyle çok sayıda Suriye'nin Türkiye'ye göç etmesi. Evet, savaş nedeniyle yapılan göçlerde arkadaşlar zorunludur bu göçler içerisinde. Yani burada doğru cevabımız bir ve üç olmuş oluyor. Yani doğru cevap nedir? D seçeneğidir. Gelelim diğer sorumuza. O, uzaklaşalım şöyle biraz. Türkiye yeryüzü şekillerinin çeşitliliği, orta kuşakta bulunması ve yarımada olması gibi nedenlerinden dolayı iklim çeşitliliğinde fazla olduğu ülkelerden birisidir. Evet arkadaşlar, gerçekten çok fazla iklim çeşitliliğimiz var. Türkiye haritasının numaralanmış bölgelerin iklim özellikleri ilgili verilen bilgilerinden hangisi yanlıştır? Bir numaralı bölgede kıştan ılık geçmesinin temel sebebi fön rüzgarıdır demiş arkadaşlar. Şimdi bir numaralı alanda bulunan ilimiz Rize. Şimdi burada arkadaşlar Karadeniz dağları var. Tamam, Karadeniz dağlarından aşağıya doğru inen fön rüzgarı burada hatta turunçgil tarımına bile elverişli hale getirir. Ve bundan dolayıdır ki arkadaşlar ılık geçmesini sağlar. Bu doğrudur. Harika bir soruymuş gerçekten. iki numaralı bölgede yazın konveksiyonel yağışlar etkilidir. Evet, iki numaralı bölge sert karasal iklim. Sert karasal. Sert karasal iklimde yağışlar ne zamandır? Yazındır arkadaşlar. Doğru. Hatta M S Ü'de vardı ya böyle E kuralı şeklinde yapıyorduk. üç numaralı bölgede yaz sıcaklıkları kırk santigrat derece ulaşır. Evet, Urfa arkadaşlar kırk santigrat derece, gölgede kırk kırk beşe kadar çıkar. dört numaralı bölgede en fazla yağış kış mevsiminde düşer. Yani şimdi burası neresi? Ankara'ya komşu. Kırıkkale, Kırşehir tarafları arkadaşlar. Burada en fazla yağış ne zaman düşer? Yazalım şöyle. İlkbaharda düşer arkadaşlar. Kışın düşmez. Yani bu yanlış. beş numaralı bölgede kışlar ılık geçer. E, Akdeniz bölgesi olduğu için kışlar ılık geçer. Burada doğru cevabımız ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor. Evet, sıradaki sorumuza ve sonuncu sorumuza ilerleyelim. Şöyle geldik bakalım nasıl bir soru. Bölge sınırı oluştururken göz önünde bulundurulan ölçütlere göre bölgeler arasında geçişler farklılık gösterir. Bu nedenle bazı bölgelerin sınırları kesin hatlarla birbirinden ayrılamaz. Bu genelleme bölgelerin hangileri sınır için geçerlidir? Şimdi birbirinden ayrılamaz diyorsa arkadaşlar bu bölgeler fiziki özelliklere göre yapılan bölgelerdir. Yani mesela iklim diyebiliriz, mesela bitki örtüsü diyebiliriz, işte jeolojik yapı diyebiliriz.
Yani ne bileyim işte toprak e, diyebiliriz arkadaşlar. Mesela akarsu diyebiliriz. Yani fiziki özellikler arayacaksınız. Burada bak sınırlar geçerlidir. Jeolojik yapı. Evet. Yani sınırları kesin hatlarla ayıramazsınız jeolojik yapı. Askeri örgütler. Yani NATO'ya giren çıkan e, olabilir arkadaşlar. Bu beşeri bir örgüttür. Yani beşeri, ya bunu ayırabilirsiniz. Sınırları kesindir. Onu söyleyeyim. Şurada iki olanı atalım. Gitti. Bir olmayanı atalım. <laughs> Cevap çıktı. Toprak türleri. Evet, fiziki bölgedir. Yönetim birimleri dediğimizde beşeri bölgelerdir arkadaşlar. Burada doğru cevabımız ne oluyor zaten? bir ve üç olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, soruları değerlendirmek gerekirse gerçekten güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Ee, siz de e, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tabii beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz, sorun değil. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.